Merhaba değerli Falmatik takipçilerim. Bu fal kırık kalpler için umarım yeniden bir umut olur. Fincanının tam ortasında büyük bir yağmur bulutu görünmüş. Uzun zamandır içinde biriken gözyaşlarının simgesi bu. Ne kadar güçlü olursan ol, bazen yağmurun yağması gerekir. Bu bulut sana rahatla diyor. Artık tutma. Ağlamak kalbini temizlemenin en sessiz yoludur. Bulutun hemen yanında bir küçük çocuk silüeti var. İçindeki saf yan, yeniden umut etmeye çalışan tarafın, her şeye rağmen hala inanmak istiyorsun. O çocuk sana hala bir şeyler güzel olabilir diyor. Biraz ileride bir merdiven şekli belirmiş. Yavaş ama emin adımlarla çıktığım bir süreci anlatıyor. Her basamak, geçtiğim bir sınav. Zaman zaman düştün ama kalkmayı öğrendin. Artık yukarıdasın. Arkana baktığında o eski halin sana uzak geliyor. Fincanın kenarında dua eden açık eller görülüyor. Bu artık evrene alıyorum deme cesaretin. Uzun süre yalnız yürümüşsün ama yardım istemekten korkmuşsun. Artık biri el uzatacak sana. Belki dost, belki yeni bir başlangıç. Bu el yeniden güvenmeyi temsil ediyor. Bir köşede karanlıkta yanmış bir mum var. Sönmemiş, sadece azalmış ışığı. O ışık senin kalbinde hala var olan inanç. Kaybettim sandığın her şey aslında içinde durmuş beklemiş. Şimdi o mumun alevini büyütme zamanı. Dip kısmında uçuşan tüyler gibi küçük lekeler görülüyor. Bunlar iç huzurunun habercisi. Yakında seni yıllardır yoran bir konu kapanacak. Bu tüyler gibi hafif hissedeceksin. Kırgınlıkların yerini sakinlik alacak. Falının son kısmında büyük bir ufuk çizgisi var. Sabaha benzeyen bir aydınlık orada seni bekliyor. Henüz güneş doğmamış ama gökyüzü pembeleşmiş. Bu yeni bir dönemin başladığını gösteriyor. Artık geçmişin gölgesinde değil, geleceğin ışığında yürüyeceksin. Ve en sonunda bir kalp şekli beliriyor. Yorgun ama hala atan bir kalp. Sevgiye yeniden inanacaksın. Ama bu defa önce kendini seveceksin. Çünkü bu fincanda en çok parlayan şey senin içindeki kadın. Bu fal, kaybolduğunu sanan ama aslında yolunu bulmak üzere olan bir kadına bakıyor. Gözyaşının yerini gülümseme alacak. Kapanan her kapı seni daha doğru bir yola yönlendirmiş. Ve inan bu defa hayat sana teşekkür edecek.